Maç sonunda Aksu Turizm'den İsmail ve Cengiz'le birlikteyiz. Ee, güzel bir galibiyet geldi. Bol farklı. Ee, çeyrek finale yakışır bir maçtı. Ve Veli <laughs> ekliyorum. Ee, yarı final mücadelesine hak kazandınız. Ee, ilk başta İsmail, sana söz hakkı veriyorum.
Güzel maçtı. Ee, bizim eksikliklerimiz vardı. Bu eksikliklerimize rağmen Cengiz'le e, Niyazi ile bunu tamamlamış olduk. Ekibi tamamladık. Ee, güzel bir futbol sergilediler. Ee, kazandık. Diğer arkadaşlar da güzel oynadı. Ayyıldız ekibine de burada başarılar dilerim. Galibiyetle ayrıldık. Teşekkür ederiz.
İsmail, e, bir şey sormak istiyorum. Geçen sezon final oynamışsınız ve e, finali son dakikalarda kaptırmışsınız Ayyıldız Tim'e.
Kaptırmıştık, evet.
E,
Talihsiz bir şekliyle kaptırmıştık. Ama bu sene de e, final oynamayı düşünüyoruz.
rövanşı güzel aldınız.
İnşallah istediğimiz gibi olur. Finalde oynarız. Başarıyla çıkarız.
Teşekkür ediyorum. E, Cengiz, bugün çok baskılı bir futbol oynadın. E, adeta rakiplerine nefes aldırmadın. Sana söz hakkı vermek istiyorum.
Geçen geçen seneden zaten bir final mücadelemiz vardı.
Maç hakkındaki yorumlarını.
Kaybetmiştik. Onun hırsıyla geldik. Öncelikle rakibi tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık. Çok iyi mücadele ettiler. E, çok iyi oyuncuları da var zaten. Sakatlık olmadı. Kimseye bir zarar gelmedi. Aldık, mücadele ettik, kazandık. Mutluyuz. Darısı finale inşallah.
Başarılar diliyorum. Veli, e, adeta geçit vermedin. Tüm maç boyu presini asla düşürmedin. Finale adım adım gidiyorsunuz. Aynı şekilde devam edecek misin?
Valla bizler inandık. Ee, bu buralara kadar geldik. Bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğiz. Takım arkadaşlarım, e, İsmail abi başta başımızda olmak üzere çok iyi bir şekilde ilerliyoruz. E, oyun olarak da güzel bir keyifli bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum. Tabii hatalarımız oluyor zaman zaman, e, kırılma anlar oluyor ama maçı bırakmıyoruz. Kısaca e, mücadelenin kötüsü olmaz. Biz sahaya e, mücadelemizi koyuyoruz. Bundan sonra da aynı şekilde finale kadar gideceğiz Allah'ın izniyle. Artık bu saatten sonra e, tek yap tek kalan sıradaki maçlar diyeyim ben size.
O zaman final mücadelenizde başarılar diliyorum.
Sağ olasın, eyvallah, ayağına sağlık.
İyi akşamlar. Maç sonunda Ayyıldız Tim'den Görkem'le birlikteyiz. Görkem, e, mücadeleniz çok güzeldi ama talihsizlikler serüveni peşinizi bırakmadı. Arda arda direklerde patlayan şutlarınızla e, golü bulamadınız. Yorumları sana bırakıyorum.
Ya maça istediğimiz gibi başlamadık, bu bir. İlk başta da yani ilk on dakikada kaçırdığımız pozisyonları atsaydık bu maçın rengi çok değişirdi. Atamadık yani talihsizlik oldu. Onların kalecisini de maçın adamı seçirdik ama bizim oyuncularımızın hatası. Hakkı abinin üç tane güzel şutu vardı. Hepsi de direkten döndü yani. Bugün talihsizlik üstü daha talihsizlik yaşadık. Ondan sonra Ahmet abinin yokluğu da vardı. Yani çok fazla hissedilmedi ama vardı. Ondan sonra Hakkı abinin şutları yani gerçekten olacak gibi değildi. Yani herkes yani değişikliklerimiz vardı. Mehmetcan Çivi yoktu. Yani eski kadromuza yakındık ama yani talihsizlikler sonucu kaybettik. Şampiyon takıma da teşekkür ederiz her şey için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz mücadelemizi ettik. Size de başarılar.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Önümüzdeki sezon tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah görüşmek dileğiyle.